Evet, herkese merhabalar İstanbul'dan. Evet, şu anda yine bir dizinin, bir sinema filminin çekildiği yerdeyiz. Engin Günaydın'ın Demet Evgar ile çektiği Aile Arasında diye bir sinema filmi var, biliyorsunuz, izlemişsinizdir. Instagram için kesit olarak koyacağım. Bir Hakan Bahar Official hesabından takip edip görebilirsiniz. Şimdi o dizinin, e, şimdi o sinema filminin, şimdi o sinema filminin çekildiği evi buldum. Yani rastgele geziyordum Üsküdar'da. <laughs> Gezerken şansa kadere buldum. Dedim biliyorsunuz hani dizi çekim yerlerine gidip video falan çekiyorum. Dedim gelmişken çekeyim. Şimdi bir tane sahne var, yangın sahnesi. Böyle evlenme teklifi ediyor. Buraya karşı böyle şu arkamdaki yere karşı böyle buraya benimle evlenir misin yazıyorlar. İşte e, evlenme teklifi falan ediyor bu şekilde. Burası Demet Evgar'ın sinema filmindeki evi oluyor arkadaşlar. Şu ev. Şurada Engin Günaydın'la birlikte bir sahnesi oluyor şu balkonda. Evin içine giremiyoruz. Çünkü burası köşk, bir yalı olarak geçiyor ve ondan dolayı girilmiyormuş. Ev sahipleri de zaten izin vermiyorlar. Çünkü ev sahiplerini buldum ama anahtarlarının kendilerinde olmadıklarını, bir sinema platformuna e, anahtar teslim yaptıklarını söylediler. Aynı zamanda yine Demet Evgar'ın Alev Alev dizisini biliyorsunuz. Orada Ozan'la birlikte saklandığı ev olacak burası. Yani bildiğim kadarıyla o ev diye biliyorum. Evet, burası. Bir şöyle kendimi göstermeden göstereyim. Bu aşağıdan geldiğiniz zaman burada işte Kız Kulesi konaklama yeri var aşağıda şurada. Üstüne doğru geldiğiniz zaman burada işte böyle evi görebiliyorsunuz çaprazda. İşte hemen size sinema filmini kısaca anlatayım aile arasında. Ee, işte Demet Evgar'ın kızını oynayan oyuncu buradan çıkıyor. İşte sevdiği erkek arkadaşı arabasını şu e, scooter'ın olduğu yere park ediyor. Ve işte buraya, şu alana da ve işte şu alana da e, benimle evlenir misin yazıyor ki şu merdivenin bitiş kısmına kadar ki olan yere.
Ve ekstradan yukarı balkon sahnesinde çekildiği zaman arka planda görünen evler bu karşıda görmüş olduğunuz evler, binalar. Ee, şu balkonlarda normalde çiçekler oluyormuş, peteklendirme açık oluyormuş ve buradaki e, binaları da, yani katları, daireleri de kiraya veriyorlarmış diziler için, sinema filmleri için. Ama gördüğünüz gibi sezon bittiği için kapatmışlar. Öyle. Şu anda da işte bir eve geçelim. Evet, evi gördünüz. Burası işte anlattığım kısım, yangın sahnesinin olduğu yer. Buradan böyle devam ettiğiniz zaman işte eve çıkıyorsunuz. Ama işte dediğim gibi evin içine giremiyorum. on numaralı yer. Ee, çiçekleri falan koymuşlar gördüğünüz gibi. Elektrik yerleri falan var. Böyle güzel bir yer. Evet. İçeri perde var. Perdenin arası açık ama içeriği göremiyorum. Böyle bir yer işte İstanbul'da. Güzel, sakin bir yer. Şuralarda da mesela şu karşıdaki e, köşk gibi olan evde de mesela sinema filmleri falan çekiliyormuş. Yani bu cadde üzerindeki bütün evlerde sinema filmleri çekiliyormuş arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu evde sadece işte aile arasında ya da işte Alev Alev dizisi çekilmedi. Biliyorsunuz e, Türk yapımlarından birisi olan Akıncı dizisi vardı bir zaman A T V'de yayınlanıyordu. Şu anda bildiğim kadarıyla final oldu. E, final olduğu için de zaten hani dizi artık devam etmiyor. Çekimlerine falan da denk gelemiyoruz. Bu kısımda oğlum adam Range Rover çekmiş altına, ne güzel geziyor. Bu kısımda yine aynı şekilde o Akıncı karakterini oynayan e, karakterin evi yine. Buradan işte gazeteci bir kıza aşık oluyor biliyorsunuz. Gazeteci kıza baktığı kısım burası arkadaşlar. Bu balkon yine Engin Günaydın'ın çektiği balkondan. Şu arkamda bulunan şu gri binadaki gazetecinin evi oluyor. E, gazetecinin evine bakıyor. Kızlar işte bakışma sahnesi, aşk sahnesini falan çekiyorlar.
Biliyorsunuz bir de Cüneyt Komiser'le e, amcası herhalde polis müdürüydü karakterin, hatırladığım kadarıyla. O karakterler de gelip işte oyuncuyu, Akıncı'yı buradan, bu arabanın olduğu yerden e, alıyorlar. Beyaz arabanın olduğu yerden karakteri alıyorlar. İşte karakter çıkıyor ailesiyle, annesiyle, babasıyla, e, annesiyle, kardeşleriyle falan yaşadığı ev burası. Arka kameraya geçmek gerekirse bu gri ev, şu görmüş olduğunuz gri evin bildiğim kadarıyla ya şu katı ya da şu katı, yani bir üst tarafı gazetecinin evi oluyor arkadaşlar. Ha, sadece dizi Üsküdar'da da çekilmiyor. Ha, sadece dizi Üsküdar'da da çekilmiyor. Üsküdar'da da çekilmiyor. Aynı zamanda Kadıköy, Eminönü ve Sarıyer taraflarında da çekiliyor aynı yerler. Çekiliyor aynı kısımları, işte hani parça parça birleştirip sanki Üsküdar'da tamamen çekiliyormuş gibi gösteriyorlar. Ee, ve hani e, akıcı olması için dizinin, hani akıcı olması için iki saati doldurmaları için işte gidiş geliş kısımlarını falan çekmiyorlar. Direkt işte geçme kısımlarını falan çekiyorlar. Yani direkt sanki hani Sarıyer'e gidiyorlar çekime. Sanki Sarıyer Üsküdar'ın içinde bir yermiş gibi çekiyorlar, montajla birleştiriyorlar. Demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum ama. Evet, öyle. Bu ev orası. Bir de thumbnail fotoğraf aldım diyorum. Evet. Ah be Fox abi ya. Güzel bir gün geçirdim yine. Dün izlemeyenler varsa izleyebilir iyi kartımı. Taha abimizle birlikte. Taha Ulukaya abimizle. Fox. Filmler filmler. Filmler filmler vizyona doğru üçer beşer değil adım adım oldu.
Evet, videonun bitişini çekmemişim. Ee, bitişini çekmek için buradayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu anda montajını yapıyorum. Yani evime döndüm. İstanbul'dan geri Muğla'ya dönüş yaptım. Videonun bitişini de evde çekeyim dedim. Ee, umarım güzel bir video olmuştur. Tamamen bitmediği için montaj izleyemedim. Görüşlerimi söyleyemeyeceğim. Ama sizler yorumlara görüşlerinizi yazınız. Seviyorum sizleri. Hadi görüşürüz. Bay bay. Saçları da uzattık ya. Hadi görüşürüz.